Ve Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, kulübünün Yüksek Divan Kurulu toplantısında efsane Aziz Yıldırım'a canlı yayın davetinde bulundu. Ali Koç, "Aziz Yıldırım yalan, iftira ve tehditlerle yine ortaya çıktı. Camia gücüne bu sezon her zamankinden daha fazla ihtiyacımız var. Öyle bir ülkede, toplumda ve kültürde yaşıyoruz ki yalanlarla, iftiralarla ve tehditlere karşılık vermeyince üstünüze yapışıyor. Kısa bir yanıt vereceğim ve sezon sonuna kadar polemiğe girmeyeceğim. Bu gerilime en çok rakiplerimiz seviniyor. Zaman zaman ortaya çıkarak ayar vermeye çalışıyorlar. Sayın Yıldırım ve etrafındaki yancıları hayal dünyasında yaşıyor. Fenerbahçe'nin başarılarıyla ilgileri yok. Herkes bunu görüyor. Fenerbahçe'nin geleceğini düşünüyor olsaydınız çok daha farklı bir duruş sergilerdiniz. Önüne hazırlanan metin koyulmuş. Metne sadık kalamadı. Saçma sapan, çirkin, ayrıştırıcı söylemlerle gerçek iç dünyasını yansıtıyor. Saçma sapan ekonomik hesaplar. Neredeyse biz borçlu çıkacağız. Hangi birine cevap verelim? Kamuoyu önüne karşıma çıkma cesaretiniz varsa her söylediğinize cevap vereceğim. O güne kadar Aziz Yıldırım konusu kapanmıştır benim için. Sayın Başkan, hayatımda karşılaştığım en cesur görünümlü ama hiç de cesur olmayan bir lidersiniz. Biraz iyi niyetli olsaydınız Fenerbahçe'ye yapacağınız eleştirileri dışarıda değil, kongre önünde yapardınız" diyerek sert bir şekilde konuştu. Bakalım Aziz Yıldırım Ali Koç'un bu söylemlerine cevap verecek mi?